Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik TYT Soru Bankası'nın çözümlerine rasyonel ve ondalıklı sayılar konu başlığımız ile devam ediyoruz. Bu videoda ikinci testin çözümünü yapacağız. İlk sorumuzda işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi ondalıklı sayılarla toplamı çıkarma işlemi yaparken virgüller burada aynı basamakta olduğu için 0,2 ile 0,3'ü direkt şöyle yazıp toplayacağız. Virgüller alt alta gelecek. 0,5 geldi. Burada çıkarma işlemimizi yapacağız. 0,3'ten yine virgüller alt alta gelecek. 0,03'ü çıkartacağım. Daha sonra virgül yokmuş gibi burada da bu arada 3 yanına bir boşluk kaldığı için buraya 0 yazıyorum ve burada hiç virgül yokmuş gibi çıkarma işlemi yapacağım. Buradan 27 ve 0'dan 0 çıktı 0. Tekrar yine aynı şekilde virgülümüzü aynı basamağa yazdık. Yani 0,27 geldi. Daha sonra buradaki bölme işlemi olarak vermiş bize. Yine aynı yazalım. Bölü 25 bölü 9 vermiş. Bir sonraki basamakta çözelim orasını. 0,5 ile 0,27. Burada sadeleştirme işlemleri daha kolay yapabilmemiz için virgül kaydırma işlemi yapabiliriz. Mesela burada sıfırdan kurtarabilmek, virgülden kurtarabilmek için iki tane virgül kaydırdım. Sıfırdan kurtuldum. Burada da iki tane virgül kaydıracağım ama bir tane kaydırabiliyorum. Başka olmadığı için de 0 yazıyorum. Yani burada son durumda 50 bölü 27 geldi. Artık sıfırlar gitti. Bölme işlemini de şöyle yapıyorduk. Birincisini aynen yazıp çarpı deyip ikincisini ters çevirip yazıyorduk. Yani 9 bölü 25. Sadeleştirme işlemlerimizi de yaparsak cevabımız 2 bölü 3 geliyor. İkinci soruda işleminin sonucu kaçtır demiş. Direkt virgül kaydırarak işlemlerimizi yapalım. 1, 2, 3 tane de burada virgül kaydı, 3 tane de virgülden kurtulduk. Burada aynı şekilde 3 tane kaydırmam lazım. 1, 2 başka kaydıramadığım için 0 yazıyorum. O yüzden de 12 bölü burası 20 geldi. 1, 2 tane de kurtuldu. 2 tane de kurtulduğu için direkt 18 bölü 9 yazdık. 1, 2, 3 tane de kurtuldu. 1, 2, 3. için 0 yazmak zorundayım. 4 bölü 10 geldi. Buna göre işlemlerimizi yapalım buradan. 2 geldi. Sadeleştirdik 2 bölü 5 burası. 4'e böldük 3, 4'e böldük 5 geldi. 3 bölü 5 artı 2 bölü 5 artı buradan da 2. 5 bölü 5'ten 1, 1 artı 2'den de cevabımız 3 oldu. Üçüncü soruda işleminin sonucu kaçtır? Şimdi öncelikle parantez için düzenlersek 4 çarpı 3 artı 1 diyeceğiz. Yani 13 bölü 4 geldi. Bölme işlemimiz var. O yüzden de birincisini aynen yazmış olduk. Bölmeyi çarpmaya çevirip ikincisini ters çevirip çarpacağım. Bunu da hatta şöyle yapalım. Önce virgülden kurtararak yazarsam 2 tane de burada kurtulacak. 2 tane için buraya 0 yazdım. Yani 9 bölü 90 aslında. Şimdi bölme işlemini yaparken birincisini aynen yazdık. Çarpma dedik. İkincisini ters çevirip yazacağım. Yani 90 bölü 9 olacak. Artı 1 bölü 2. Önce tabii çarpma işlemimizi yapacağız. Burası bir 10 geldi. Önce onu sadeleştirelim. 2'ye böldük 2, 2'ye böldük 5 geldi. 65 bölü 2 artı 1 bölü 2. 66 bölü 2'den de cevabımız 33 oldu.
Dördüncü sorumuzda hemen virgül kaydırma işlemlerimizi yapalım. 2 tane buraya da 0 yazdık. 10 bölü 2 artı 1, 2, 3 tane de kurtuldu. 1, 2, 3. için 0 yazdım. 20 bölü 1. Yani 5 artı 20'den cevabımız 25 geldi. Beşinci soruda işleminin sonucu kaçtır? Şimdi burada değerlerimiz şöyle virgülleri kaydırılmış. Şöyle desek mesela biz bunu virgülden kurtarabilmemiz için 2 tane kaydırmamız gerekiyor. Bunda 2 tane kaydırabilmek demek 2 tane 0 yanına yazmak demek. Çünkü hiç virgül yok. Yani burası aslında 758, 2 0 ekledik. Burası 758 geldi. Burada bir tane virgül, 2 tane sonuçta bunlarla kaydırdığım için burada 2 tane kaydırmak zorundayım. Bir tane kaydırdığım için bir tane de 0 yazdım. 75 burada yani 7580 geldi. Şimdi buradaki işlemi de direkt şöyle yapabilirim. Bunları ayrı ayrı kesirlerde yazdığımız zaman 75.800 bölü 7580 artı burada da 758 bölü 7580 geldi. Ve sadeleştirme işlemi yaptığımız zaman sadece bir tane 0 olduğu için aslında burası 10, burası da 80 tabi, burası da 1 bölü 10 geldi. Bölme işlemi vermiş. Şimdi buraya baktığımız zaman buradaki durum da aslında aynı. Buradaki ifadeyle aynı. O yüzden yine böldüğümüz zaman burada da o zaman 10 artı 1 bölü 10 gelecek. Dolayısıyla bu değerler birbirine aynısı olduğuna göre zaten burası 101 bölü 10 bölü demiş. Bölüyü ters çevirip çarpacağım. Burası 101 bölü 10. Ters çevirip çarptım 10 bölü 101. Sadeleştirdiğimiz zaman da cevabımız 1 geldi. Altıncı sorudayız. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi burada alt kısımdan başlayalım öncelikle. 0,05 vermiş, 1 bölü 0,5 vermiş. Şimdi burası 5 bölü 10. 5 bölü 10'u da buradaki ifadeyi yapacağım öncelikle. 1 bölü 5 bölü 10. Ters çevirip hatta sadeleştirdiğim zaman 1 bölü 1 bölü 2. 1'den dolayı ters çevirdiğimiz zaman burası 2 geldi. 2 çarpı 1 bölü 5. Yani buradaki değerimizi 2 bölü 5 bulduk. Şu kısma baktığımız zaman 6 bölü 10. Sadeleştirdiğimiz zaman burası da 3 bölü 5. 3 bölü 5 burası geldi. 2 bölü 5 burası. 3 bölü 5 ile de 2 bölü 5 topladığımız zaman 5 bölü 5'ten 1 geldi. Yani şu alt kısmı 1 buldum. 1 bölü 1'den o zaman bunun tamamı 1. 1 ile de 1'i topladığım zaman cevabımız 2 oldu. 7. soruda x pozitif bir ondalık sayıdır. İfadesi bir tam sayı olduğuna göre x'in virgülden sonraki kısmı kaçtır demiş. Şimdi bunu ondalıklı hale getirelim. Burada paydası mesela 125'ten büyük tam olarak ne yapabiliriz? Mesela 1000 yapabiliriz. 8 ile çarpmam lazım. Dolayısıyla 64 bölü 1000'e karşılık gelecek. O yüzden de burası ondalıklı olarak da 0,064'e eşit. Şimdi x sayısı ile 0,064'ü topladığımız zaman bir tam sayı eşit olacakmış. Herhangi bir tam sayı olsun. Yani burada virgülden sonrasının ne olduğu önemi yok. Önemli olan bir tam sayı demiş. Şimdi burada yani virgülden sonraki kısım aslında direkt 0 geliyor ama bizim için buradaki tam kısmın kaç olduğunun önemi yok aslında. 1, 2, 3 fark etmez. Sonuç olarak çıkarttığımız zaman buradaki önemli olan bizim için virgülden sonraki kısmı olacak.
Şimdi x yalnız bırakmak için diğer tarafa aldığımız zaman 1 eksi 0,0,64 geldi. Peki 1'den 0,064'ü nasıl çıkartacağız? Tam kısmı 0, 1 de tam kısmı. Aynı şekilde o zaman burada virgülden sonrası kısımda 0 geldiğine göre buradaki çıkarma işlemini yapacağım. 10'dan 4 çıktı, 6 geldi. 9'dan 6 çıktı, 3 geldi. Burada da 9, burada da 0,936 oldu. Bizim için zaten dediğim gibi burada virgülden sonraki kısım lazım olduğu için cevabımız 936 oldu. Ben burasını 5 de almış olsaydım burası 5 de ya da 4 de gelmiş olsa hiç fark etmez. Biz şurasını aradığımız için buradaki değer fark etmiyor. Bu şekilde cevabımızı buluyoruz. 8. soruda A ve B iki pozitif tam sayı A B'den büyüktür. Buna göre A ile B'nin farkı kaçtır demiş. Şimdi 5,4 değeri A artı B bölü 5. Şimdi burası o zaman 5 tam şöyle yazabiliriz. Burasını 5 tam 0,4 aslında burası. O zaman A değeri de B'den büyük demişti. Tam kısmı olduğuna göre A değeri o zaman 5. B bölü 5 değeri de 0,4'e karşılık gelecek. B bölü 5 değeri 0,4'e yani 4 bölü 10'a karşılık geliyor. Burada sadeleştirirsek 2 bölü 5, o zaman B değerimiz de 2'ye eşit oldu. A da B'den büyük. Aradaki farkı istemiş. 5 eksi 2'den cevabımız 3 geldi. 9. soruda işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi devirli ondalıklı sayılar verilmiş. Burada şöyle yapıyorduk. 9 bölü devreden sayı kadar virgülden sonraki devreden sayı kadar da 9 yazıyorduk. 9 bölü 9 oldu burası. Burası 4 bölü 9. Bölü aynı şekilde 3 bölü 9 artı 2 bölü 9. İşlemlerimizi yaptığımız zaman 5 bölü 9 bölü 5 bölü 9. Dolayısıyla sadeleştirdiğimiz zaman 1 oldu. 10. soruda işleminin sonucu kaçtır demiş. Yine aynı şekilde devirli ondalıklı sayılarımızı yazarsak burası 67 bölü virgülden sonra 2 tane sayı devrettiği için 2 tane 9 yazdık. Artı 32 bölü yine aynı şekilde 99. Burada da direkt ondalıklı sayı verilmiş. 2 bölü 100 geldi. Şimdi topladığımız zaman burası 99, direkt 67 ve 32'yi topladığımız zaman 99 bölü 99, yani değerimiz 1 geldi. Aslında 1 bölü 2 bölü 100'e eşitmiş. 1 bölüden dolayı ters çevirdiğimiz zaman 100 bölü 2'den cevabımız 50 geldi. 11. soruda işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada şöyle diyelim, mesela burada devreden sayımız var 1 bölü 9. Burası da ondalıklı sayımız 1 bölü 10. Artı aynı şekilde 2 bölü 9. Burası yine 2 bölü 10 şeklinde devam edecek. En son 9 bölü 9 bölü 9 bölü 10 şeklinde geldi. Şimdi bu ifadeleri paydalarımız birbirlerinden farklı. Ortak payda da buradaki değerlerimizi toplayamayız. O yüzden şöyle yapalım. Bunların her birini ayrı ayrı işlem yapalım. 1 bölü 9, 1 bölü 10'a böldüğümüz zaman ters çevirip çarptık. 10 bölü 9. Artı burada da aynı şekilde 2 bölü 9. Yine ikiler sadeleşecek, 10 bölü 9. Ve bu şekilde gidecek. Burada da yine aynı şekilde 9 bölü 9. Ters çevirdiğimiz zaman 10 bölü 9. 9'lar gitti. Yine 10 bölü 9 geldi.
Kaç tane 10 bölü 9 var ona bakalım. 1'den 9'a kadar gittiğine göre 9 tane 10 bölü 9'un toplamını istiyor aslında bizden. O zaman 10 bölü 9 çarpı 9 dersek cevabımız da 10 gelir. 12. soruda A bir rakamdır. Buna göre A değeri kaçtır? Şimdi ondalıklı sayımızda şöyle yazacaktık. Burada 4A'yı yazdık. Burada tabii çarpım şeklinde değil, 4A burada. İki basamaklı bir sayı olmuş oldu. Burada daha sonra şöyle diyorduk. Şimdi devirli sayılarda 4A yazdık ve buradaki ifadeden devretmeyen kısmı çıkartıyorduk. Mesela 0,2 2 devrettiğinde 2 bölü 9 diyoruz. Aslında 2'den biz buradaki devretmeyen kısmı çıkartıyoruz. Yani 0'ı çıkartıyoruz ama 0 fark etmediği için bunu kullanmıyorduk. Şimdi burada devretmeyen kısım bu sayımızın tamamında virgül yokmuş gibi düşünerek sayımızın tamamında devretmeyeni çıkartacağım. O da 0, 0,4 yani 4'e eşit olacak. 4A'dan 4'ü çıkarttık. Paydaya da virgülden sonraki kısımda devreden için bir tane 9, devretmeyen için de bir tane 0 yazacaktık. Karşı tarafta da 3 çarpı A artı 4 bölü 30. Sadeleştirdik. 3 geldi buradan. İçler dışlar çarpımı yaparsak 4A eksi 4, 9A artı burada 9A artı 12 olacak. Eksi 4'ü diğer tarafa alırsak 16. 4A 9 çarpı A artı 16'ya eşit. Şimdi buradaki değerimiz de dediğim gibi iki basamaklı bir sayı. Burada ise çarpım durumunda. Şimdi A yerine ne yazmalıyız ki burada 40'lı bir sayı elde edebilelim. Mesela 2 yazarsak 18 gelecek. 30'lu bir sayı olacak. Olmaz. 3 yazarsak 27 artı 16'dan 43 olacak. Burası da aynı şekilde 3 değeri burada da sağlamış oldu. O yüzden de A değerimiz 3 olmalıdır diyoruz. 13. sorumuza bakalım. A ve B birer rakamdır. Buna göre demiş B ile A'nın farkı kaçtır? Şimdi burada yine aynı şekilde A, B'den virgül yokmuş gibi devretmeyen kısmı çıkartıyorum. Yani A'yı çıkartıyorum. Paydaya da virgülden sonraki devreden kısım için 9 yazıyorum. Eşittir 5A eksi 3B geldi. Şimdi burada AB iki basamaklı bir sayı buradaki değerimizde. O yüzden bunu çözümleyerek yazacağım. A onlar basamağında olduğu için burası 10A artı B birler basamağında olduğu için B eksi A. 9'a da burasını çarptığımız zaman 45A eksi 27B geldi. Daha sonra buradaki değerimiz 9A. 9A'yı diğer tarafa aldığımız zaman 36A kaldı. 27B'yi buraya aldığımız zaman 1B ile topladık. 28B geldi. Şimdi 36A 28B'ye eşit. Sadeleştirelim. 4'e böldük 9A, 4'e böldük 7B geldi. O zaman A sayısı 7. Rakam olduğu için burada 7'nin katı ama rakam olduğu için direkt 7 dedik. B de 9'un katı olmalı eşit olabilmesi için ama rakam olduğu için direkt 9 dedim. B eksi A'dan da cevabımız 2 geldi.
14. sorumuza bakalım. A ve B birer tam sayı olduğuna göre demiş, çarpımının sonucu nedir? Şimdi 1 bölü 3 artı 5 bölü 33. Bunları şöyle desek 11 ile genişletirsem eğer 11 artı 5'ten 16 bölü 33 oldu burası. Buradaki değerimizde de AB bölü AB yine iki basamaklı bir sayı 99. Buna göre bu çarpımın sonucu kaçtır demiş. 9 çarpı B virgül A devrediyor. Burada da şöyle diyorduk. BA'dan B'yi çıkartacağım ve paydaya da 9 yazacağım. 9'lar sadeleştiğine göre aslında benden BA eksi B değerini istiyor. Şimdi şuradaki işlemlerimizi yaparsak buradan 3 gelecek. 16 çarpı 3'ten 48 AB'ye eşit. AB zaten iki basamaklı sayı demiştik. Dolayısıyla A4 B de 8 geldi. Burada yerine yazarsak 84 eksi B değerimiz 8'dir. 84'ten 8'i çıkarttığımız zaman da cevabımız 76 oldu. 15. sorumuzda sıralama sorusu verilmiş. Şimdi sıralama sorularını şöyle yapıyoruz. Mesela burada 1 devrediyorsa bu bir sonrakinde de 1, 1 şeklinde devam edecek. Burada da 31 devrettiğine göre bir sonrakinde 31 şeklinde gidecek. Bizim için şurası önemli. Şuna bakacağım. 1 geldi, 3 geldi. Burada da 531 devrettiğine göre 531 şeklinde gelecek. Aynı şekilde devam edecek. O yüzden de burada bir sonraki basamaktaki sıralamaya göre bakacağım. Bize sıralanışı küçükten büyüğe demiş. Dolayısıyla X, Y, Z şeklinde sıralamamız gelecek. 16. soruda olduğuna göre X ile Y'nin toplamı kaçtır? Şimdi X değerimize baktığımız zaman burada alt alta bunları yazdığımızı düşünürsek 0 virgül, burada yine 0 ve bir sonrakinde 4'ler artık alt alta gelecek. Bu şekilde devam edecek. Bir diğerinde de 0 virgül, burada direkt 8 değerimiz gelmiş. 8'den başlayacak ve bu şekilde her bir basamakta 8 8 şeklinde gidecek. Bizden bunun toplamını istemiş. Şimdi burada şöyle yapalım. Bu şekilde direkt toplama işlemi yapamayız tabii. Çünkü kaç tane devam ettiğini bilmiyoruz. Burada dikkat ettiyseniz 4 değeri devrettiği için aslında burası 0,4 devrediyor. Burada da bir de tabii şöyle bir yapacağız. Buradaki 0'ı atladık. 0,0 devretmiyor. 0'ı mutlaka var virgülden sonra buradaki 4 devrediyor. Buradakinde ise 0 virgül direkt 8'e başladığı için direkt 8 devrediyor. Şimdi bu devirli ondalıklı sayılarımızı kesirli hale getirelim. Burasını şöyle yazacağız. 4 bölü virgülden sonra bir tane sayımız devrettiği için 9, devretmeyen olduğu için 90 oldu. Bununla bu sayımızı yazacağız. Yani 8 bölü 9'u toplayacağız. Payda eşitleyebilirim. Burasını 10 ile genişlettiğimiz zaman 84 bölü 90 gelecek. Sadeleştirelim. Burasını şöyle dedik. Mesela 2'ye böldük, 42 bölü 45 geldi. Daha sonra 3'e böldüğümüz zaman burası 14 bölü 15 geldi ve cevabımız da B şıkkı oldu. 17. soruda aşağıda kan testi yaptıran bir kişinin test sonucunun bir bölümü gösterilmiş. Tetkikin sonucu tabloda verilen referans aralığında ise bu sonuç normal kabul edilmekte. Buna göre kaç tanesi normaldir?
Şimdi 10,1 demiş. 10,10 diye de diyebiliriz burasını. Şimdi bu aralıkta mı mesela burası 10,04. 10,10 mesela o virgülden sonrasına baktığımız zaman 14'ten daha büyük olduğu için aslında 10,1 yani 10,10 değeri bu aralıkta. Dolayısıyla normal değil. 3,9 demiş. Onu da şöyle diyelim. Bir sonraki basamak yine 9. Burada 0 yazdık. 90. 93 ile başlamış burası. O yüzden yine dışında aralığın. 34,02. Şimdi 34, mesela burası 10. O zaman 10'dan büyük olmalı ama 2 10'dan daha küçük. 180,01 demiş. Şimdi 180,0 burası. Dolayısıyla 0,1 bu aralıkta gelmiş oldu. 80 demiş. 80 zaten her türlü bu aralıkta 79,4'ten büyük sonuçta. 25,55 demiş. Şimdi burada 25, mesela burası 60. Dolayısıyla 55 dışarıda kaldı. O yüzden iki tanesi normaldir diyoruz. 18. soruda aşağıdaki sayı doğrusunda ardışık iki tam sayı arası 100 tane eş aralığa bölünmüştür. Buna göre aralarındaki fark nedir? X ile Y'nin. Şimdi 100 eş aralığa bölünmüş iki tam sayı. Mesela burası 1, burası 2 gelmiş olsa aralığı da 100'e bölünüyorsa burada her birinin ne kadara denk geldiğini bulmamız lazım. Şöyle yapabiliriz. 2'den 1'i çıkartıp 100'e bölündüğü için paydaya 100 yazdım ve buradan her bir aralığın 1 bölü 100 yani 0,01'e karşılık geldiğini söyleriz. O zaman x'in olduğu yer burada 1'in olduğu yerden 2 tane birim uzakta, yani 0,02 uzakta olduğu için x değerimiz 1,02 geldi. Y değeri de 2'den 0,2 geride olduğu için aslında burası 1, 2'den 0,2 çıkarttığımız zaman 1,98 oldu. Aralarındaki farkı istemiş bizden. 1,98 ile 1,02'nin farkını istiyor. Buradan da değerimiz 0,96'ya eşit oldu. 19. sorumuzda aşağıdaki tabloda her meyve çeşidini taneyle satan bir manavın fiyat listesi verilmiş. Bu manavdan tablodaki her meyvenin her birinden en az bir adet almak üzere toplam 10 adet meyve alan biri en az kaç TL öder? Şimdi her birinden bir adet alacaksa öncelikle burada 0,5 yani 1 bölü 2 şöyle toplayalım. 0,6 6 devrediyorsa 6 bölü 9 sadeleştirdiğimiz zaman 2 bölü 3 geldi burası. Artı burası 3 bölü 9 sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 3 artı 1,5 demiş. 1,5'u da artı 3 bölü 2 olarak yazalım. 3 bölü 2 ile 1 bölü 2'nin toplamından 2 geldi. Artı 2 bölü 3 ile 1 bölü 3'ün toplamından 1 geldi ve toplamda en az 3 TL ödemek zorunda. Toplamda da 10 tane meyve alacağına göre şimdi 3 TL'nin üzerine şu anda toplamda 4 tane meyve almış oldu. 6 tane daha meyve alacak. O zaman o 6 tanesi de en küçük olan hangisiyse ondan alır. Şimdi değerlerimize baktığımız zaman en küçük değerimiz burada 3 bölü 2 zaten aralarındaki en büyük. 2 bölü 3 ile 1 bölü 3'e baktığımız zaman 2 bölü 3 de daha büyük. 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ü karşılaştırdığımız zaman da buradaki değerimiz 1 bölü 2 tabii ki daha büyük. O yüzden en az 1 bölü 3 geldi. 1 bölü 3'ten o zaman 6 tane daha aldığında toplam 10 tane meyve almış olacak. Buradan da 2 geldi. 3 artı 2'den 5 TL ödemiş oldu.
20. sorumuza geldik. Aşağıda her ikisi de 5 dilimden oluşan iki halka verilmiştir. Bu iki halkanın diliminde bulunan terimlere dilimdaş sayılar denir. Aşağıdaki şekilde 0,5 ve 0,4 dilimdaş sayılardır demiş bu şekilde. Yukarıdaki şekilde yeşil halkadaki her bir terim bulunduğu dilimden alınıp saat yönünde hemen sonra gelen dilime yazılacaktır. Bu yazım işleminden sonra dilimdaş olan sayılardan yeşil renkli olan dilimdeki her sayı sarı renkte olan sayıya bölünerek elde edilen tüm bölümler çarpılırsa. Şimdi öncelikle bir tane yeşil olanlar bir tane kaydıralım. Buraya 0,4 geldi. 4 devrediyor. Buraya 0,3 geldi. Buraya 0,02 geldi. Daha sonra buraya ise 0,011 devrediyor. Buraya ise 0,5 geldi. Daha sonra demiş burada yeşil renkte olan dilimdeki her sayı sarı renkte olan sayıya bölünecek. Şimdi 0,5'i şöyle diyelim 5 bölü 10'u burada devirli sayı olduğuna göre 5 bölü 9'a böleceğim. Düzenlediğimiz zaman da 9 bölü 10 geldi. Daha sonra buradaki yine aynı şekilde yeşil renkli olan dilimdekini demişti. 4 bölü 9'u 4 bölü 10'a böleceğiz. Buradan da 10 bölü 9 geldi. Yine aynı şekilde 0,3'ü burada da hatta ondalıklı olarak bölelim. 0,03'e böleceğim. Virgül kaydırdığımız zaman 30 bölü 3'ten buradan 10 geldi. Burada yine öyle yapalım. 0,02'yi 0,02'ye böleceğim. 0,2'ye böleceğim. Burada virgül kaydırdığımız zaman 2 bölü 10'dan 1 bölü 10 geldi. 2 bölü 20'den 1 bölü 10 geldi. Son olarak buradaki sayımız da zaten buradaki sayı aynı olduğu için burada 0, 1, 0, 1'in üzerinde çizgi var. Şöyle yapacağız o zaman. 0,01 1 devrediyorsa burası 1 bölü 90. Burada da 0,01 0,1 devrettiği için de 1 bölü burada 99 olacak. Ve buradan da 99 bölü 90. Sadeleştirdiğimiz zaman 9'a böldük. 11 bölü 10 değeri geldi. Şimdi bunları artık çarpalım. 11 bölü 10 çarpı 1 bölü 10 çarpı 10. İşaretlediklerimi çarpıyoruz. 10 bölü 9 çarpı 9 bölü 10 geldi. Buradan 9'lar gitti, 10'lar gitti. Buradaki 10'lar gitti. Cevabımız 11 bölü 10 geldi. Onu da 1,1 olarak gösteririz. 21. soruda X hücrenin satır numarası, Y ise hücrenin sütun numarasıdır. Bir öğrenci bu tablonun her hücresine X bölü Y işleminin sonucunu yazacaktır. Öğrenci bulduğu tam sayı sonuçlarını tabloya doğrudan ve tam sayı olmayan rasyonel sayıları ise ondalıklı veya devirli ondalıklı sayı olarak yazacaktır. Öğrencinin tabloya yazdığı sayılardan herhangi ikisinin toplamı A virgül B ise toplamları en çok kaçtır? Şimdi satır numarası burada birinci satır birinci sütun. Dolayısıyla 1 bölü 1'den 1 geldi.
Satır daha sonra sütun. Birinci satır ikinci sütun olduğu için 1 bölü 2. Burası 1 bölü 3. İkinci satır birinci sütun 2 bölü 1'den 2. 2 bölü 2'den 1. Burası ise 2 bölü 3 geldi. 3 bölü 1'den 3. 3 bölü 2 geldi. Burada 3 bölü 3'ten 1 geldi. Şimdi buradaki kesirli sayılarımızı ondalıklı olarak yazalım. 0,3 diyebiliriz burasına. 1 bölü 3'ü de şöyle şimdi buradaki değerimizi o zaman tam olarak böleceğiz. Şöyle yazalım. 2 bölü 3 de aynı şekilde. 3 bölü 2 de 1,5 diyelim. Şimdi 1 bölü 3 sayısını ondalıklı halde yazabilmemiz için şöyle diyeceğim. 1'i 3'e böldüm burada. Bölünmediği için 0, buraya 0 virgül dedik 3 defa. 9, kalanımız 1 geldi. Yine 0, yine aynı şekilde 3 defa ve dikkat ettiyseniz bu şekilde devam edecek. Yani burası 0,3 devrettiği için 3'ün üzerine çizgi koyduk. Aynı şekilde 2 bölü 3'e bakalım. 2'yi 3'e böldüğümüz zaman bölünmediği için 0 virgül dedik buraya. 6 kere dersek 18, kalanımız 2. Yine aynı şekilde 6 6 gidecek. Yani burası da 0,6 ve 6 devrediyor. Değerlerimiz bu şekilde. İki tane devirli sayımız var, ondalıklı sayımız var ve tam sayılarımız var. Şimdi bizden ne istemiş? Öğrencinin tablo yazdığı sayılardan herhangi ikisinin toplamı bu şekilde ise A ile B toplamı en çok kaçtır demiş. Şimdi bu şekilde olabilmesi için şöyle diyebiliriz. Mesela bu ikisini topladığımız zaman buradaki değerimiz de 0,3 mesela devrediyor. Aynı şekilde 0,6 devrediyor. Bunları topladığımız zaman 0,9 devrediyor. Herhangi iki tanesini topladığımız zaman bu istediği gibi devirli bir ondalık sayı elde edebiliyorum. Dolayısıyla buradaki sayımızın da A ile B değerlerinin toplamından cevabımız 9 geldi. Evet arkadaşlar, rasyonel ve ondalıklı sayılarla ilgili olan ikinci testimizi de tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.